Merhabalar.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar başkanım, Sercan T V sekizden.
Merhaba, merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Ne haber?
Hiçbir şey yapamayız.
Vallahi ellerine sağlık.
Eksik olmasın, müthiş bir desteği var. Kendilerine şükran borçluyuz. Bu müze Kuşadası Halkının Müzesi. Bu müzenin sahibi Ömer Başkan şahsında yine ortak bir faaliyetimiz var. Biz burada deniz hayatını inceledik. Deniz hayatıyla da ilgili ticareti inceledik. Çünkü buraya bu alan çok uygun.
Vallahi bize bu motivasyonu veren Haluk Bey'in koleksiyonculuğu. Ben e, İstanbul'daki koleksiyonlarının sakladığı apartmana, iş yanına gittiğimde şaşırmıştım. Dedim ya bize buradan çok iş çıkar.
Sağ olun.
<laughs> Yani biz ona minnet duyarken, duymamız gerekirken o sağ olsun çok kibar laflar etti. Ama gerçek şu ki e, onun bu değerli koleksiyonu, özeni, heyecanı olmasa bunlara istediğiniz kadar sizin çok yeriniz olsun, hiçbir anlamı yok. O yüzden ben öncelikle huzurunuzda Haluk Berk Üstadıma çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, bugün de aslında kapılarını sizinle açtı. E, yani hazırlıyorlardı hatta ben dün, dün bugün derken siz bugün geliyorsunuz diye ben de e, hemen saati bu saate aldım.
Evet başkanım. Hasta hasta.
E, buranın çok ses getireceğini düşünüyorum. Bize çok özel bir yerde UNESCO Geçici Miras Listesi'nde olan bir iç, bir e, kalenin içinde. Yani burası iki, dört sene önce galiba UNESCO'nun Geçici Miras Listesi'ne girdi girişimlerimizle. E, bugün de burada yine Türkiye'nin özel bir müzesini açmış olmak e, bizim için çok kıymetli.
Bunlar tabii koleksiyonumuzun hepsi değil. Bu e, şuradaki koleksiyon dünyanın en zengini başkanım. Şu örnek Selçuklu kap Türkiye, Türkiye'de ilk defa görülüyor. Yani dünyada ilk defa görülüyor. Bu da önemli, damgalanmış. Hacim doğrudur. Bunlar Bizans dönemi ağırlıklar. Yani mesela şu birim bir British Museum'da var. Mesela bunlar bir takım. Yani bunlar belli bir tarihten itibaren bunları yapmışlar. Ee, üzerlerinde bunlar Bizans e, birimli e, şeyler. Bunlar da yine Bizans.
Bu personelinizin size duyduğu sevgi, hayranlık ve gerçek